Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda oyunsuz kaldığım şu günlerde bana ilaç gibi gelen bir oyundan sizlere bahsetmek istiyorum. Aslında çoğunuzun bildiği bir oyun Hades. Steam yaz indiriminden yüz on yedi buçuk T L gibi bir fiyata satın alabilirsiniz. Oyunun türü roguelike ve hack and slash olarak geçiyor. Bilmeyenler için roguelike türünü biraz açmak gerekirse, oyuncuya bir karakter gelişimi yerine hiçbir zaman bir önceki ile aynı oyunu oynatmamayı vaat eden bir oyun türüdür. Öldüğümüzde farklı silahlar ve farklı güçlerle en baştan başlarız. Roguelike oyun dediğimiz oyun türü budur. Hades roguelike oyunlar arasında işini en iyi yapan oyunlardan biri. Çok fazla roguelike oyun geçmişim olmasa bile Dead Cells, Children of Morta gibi iyi örneklerini oynadım. Aralarından açık ara beni en uzun süre kendine bağlayan Hades oldu. Hades'in hikayesine biraz değinelim. Oyunda Yunan mitolojisindeki yeraltı ve ölümün tanrısı Hades'in oğlu Zagreus'a hayat veriyoruz. Bir nedenden dolayı öz annemiz Persephone yeraltı dünyasını biz doğduktan sonra terk etmiş. Annemizi bulmak için yeraltı dünyasının en altından başlayıp yeryüzüne kadar olan yolculukta bize engel olan yaratıkları öldürerek yeryüzüne ulaşmaya çalışıyoruz. Babamız Hades ise bizim yeryüzüne çıkmamızı kesinlikle istemiyor ve önümüze engel koymak için elinden geleni yapıyor. Amacımız yeryüzüne ulaşıp annemize neden yeraltı dünyasından kaçtığını veya atıldığını sormak, yani cevaplar almak. Gelelim şimdi bizi asıl kendine bağlayan ve ilgilendiren oynanış mekaniklerine ve çeşitliliğine. Kaçış yolculuğumuza başlamadan önce seçebileceğimiz toplam altı adet farklı silah bulunuyor. Her birinin oynanış tarzı farklı, güçlü ve zayıf yönleri var. Bunları oyunu oynadıkça sizler de daha iyi anlayacaksınız. Silahımızı seçip oyuna başladığımızda kaçış yolunda ihtiyacımız olan güçleri bizlere Olimpos'ta bulunan akrabalarımız sağlıyor. Zeus, Athena, Poseidon, Ares, Artemis, Dionysus, Afrodit, Hermes ve ileride açılacak olan Demeter ve Kaos. Bu tanrıların her biri farklı kutsamalar ve etkiler sunuyor. Kutsamasını kabul ettiğinizde size verebileceği üç yetenekten bir tanesini kendiniz seçiyorsunuz. Örneğin Zeus'un kutsamasını aldığınızda vuruşlarınız düşmanlar arasında sekerken, Dionysos'un kutsamasını aldığınızda vuruşlarınız zehir etkisi bırakıyor. Bu kutsamalar rastgele veriliyor. Bu sayede asla önceki turda oynadığınız oyundaki özelliklerle oynamıyorsunuz. Bu da oyundaki oynanış çeşitliliğini inanılmaz derecede arttırıyor. Öldüğünüzde tekrardan en başa dönüyorsunuz ve konuşabileceğiniz, hediye verebileceğiniz birkaç tane N P C bulunuyor. Her öldüğünüzde farklı bir diyalogla karşılaşıyorsunuz. Bir boss'a öldüğünüzde ayrı bir diyalog, daha kolay bir bölümde öldüyseniz ayrı bir diyalog görüyorsunuz. İsterseniz buradaki karakterlere hediye verip daha fazla diyalog ve yolculuğunuzda kullanabileceğiniz pasif özellikler açabiliyorsunuz. Ayrıyetten kutsamalarını aldığınız tanrılara da hediye verebiliyorsunuz. Odanızda bulunan aynayı kullanarak her yolculuğa çıktığınızda kazandığınız özellikleri arttırabiliyorsunuz. Örneğin yeterli mor özünüz varsa canınızı üçe çıkarabiliyorsunuz. Ya da her yeni odaya girdiğinizde canınızın ufak bir kısmını yenileyebiliyorsunuz.
Oyunda toplam dört ana boss bulunmakta. Her boss bir bölgenin sonunda duruyor ve her bölgenin düşmanları farklı. Bunun yanında karşınıza çıkabilecek her bölgede ayrı olmak üzere mini bosslar da bulunmakta. Bölümler ilerledikçe zorluk artıyor. Başlarda zorlanmanız çok muhtemel. Oyunda bunu istiyor zaten. Olabildiğince fazla dayan, toplayabildiğin kadar kaynak topla, öl, daha güçlü ve daha yeni özelliklerle geri dön. Son boss'a kadar gidip onu yenmek için sizlere verilen yetenekleri çok dikkatli seçmeli ve hangi düşmanın ne gibi saldırı mekanikleri var bunları bilmelisiniz. Son olarak Allah üçüncü boss'un belasını versin. Oyundaki son boss'u kestiğinizde bile oyun bitmiyor. Tekrardan başladığınızda yeni kutsamalar, yeni bosslar ve yeni düşmanlarla oyun sizi şaşırtmaya devam ediyor. Şu sıralar oynayacak oyun bulamıyorsanız Hades sizlere ilaç gibi gelecektir. Sizin de eklemek istediğiniz veya benim atladığım bir konu varsa yorumlar kısmına yazarsanız harika olur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.